Şimdi benim eşim de yönetmen. Ama sanıyorum bambaşka iki yönetmeniz. Yani hiç aynı sette olmadık. Yani o nasıl çalışıyor, ben nasıl çalışıyorum bilmiyorum. Yani benim için e, daha doğallık ve samimiyet önemli. Yani e, benim için oyun değil, öncelikle samimi ve doğal olması, gerçek hayattakinin iz düşümü olması önemli. E, bu ama bu benim tarzım. Zeynep'in tarzı ise bambaşka. E, şimdi burada o yönetmen, ben yönetmen değilim diyemeyiz. Ya da e, şöyle söyleyeyim, benim size bu konuda hani bir tavsiye vermem gerekiyorsa, e, bir kere bana göre yönetmenlik, bana göre tırnak içinde söylüyorum, dünyanın en basit ikinci mesleği. Çok iddialı oldu. Hani birincisi ne diyecek olursanız, futbol takımı teknik direktörlüğü. Yani bir futbol takımı teknik direktörüyseniz bir maç oynatırsınız. Arkanızdan üç milyon kişi ya araba kullanıyordur, ya saç tıraş ediyordur, ya başka bir şey yapıyordur ama işte o adam orada mı oynar, niye atak oynamadı, niye bu futbolcuyu değiştirdi? Herkes ondan daha iyi biliyordur maçı. E, yönetmen de aynı şekilde, hani bir filmi çekersiniz, evde oturan üç milyon kişi ondan sonra ekrana bakar ya da sinema perdesine bakar. Öyle mi yapılır, böyle mi yapılır, şu mu yapılır, bilmem ne mi yapılır. Herkesin yazılan üzerine bir fikri mutlaka, yazılan ya da çekilen üzerine bir fikri mutlaka vardır. Dolayısıyla bana sorarsanız dünyanın en basit ikinci mesleği. Yani e, ve bana sorarsanız tekrar hani çok yorulduğum, sıkıldığım, perişan olduğum, stres altında olduğum dakikalarda hep şunu düşünürüm. Ya Onur, yaptığın iş otobüs şoförlüğünden daha basit. Niye? Yani çünkü otobüs şoförünün arkasında elli beş tane cam var. Yani o koltuklarda oturan ve en ufak bir dikkatsizliğinde, en ufak bir dağınıklığında o elli beş canın hayatına mal olabilir. Oysa sen kimsenin hayatına mal olmuyorsun. Yani bir propaganda işi yapmadıktan sonra ya da başka bir şey yapmadıktan sonra. Sen kendi hayallerini anlatıyorsun. Burada sana kimse olmuş ya da olmamış diyemez. İyi ya da kötü der. Ama iyi ya da kötü de göreceli. Yani e, ne kime göre iyi, kime göre kötü. Hani e, bir komedi filmi çekersiniz. Kimisi der ki Türkiye'nin yarısı nefret eder. Türkiye'nin diğer yarısı da bayılır. Ama o zaten o film iş yapar. Yani zaten hani ortalama eh iyi işte dediğiniz film zaten gişede bir şey çıkartamaz size. Yani bir işi yapıyorsanız ondan nefret edenler de olacak, şeyler de olacak. Dolayısıyla yönetmen olmak isteyen herkes olabilir.
Bunda hiçbir mahsur yok. Yani bu işin illaki okulunu okumaya da gerek yok. Ha, bana sorarsanız geri geldiğimde, yani Onur sen tekrar yönetmen olmak istediğinde sinema televizyon mu okurdunuz, okurdun derseniz, hayır, sinema televizyon okumazdım. Bu anlamda psikoloji ve sosyoloji okumayı tercih ederdim. Yani insan davranışı ve insan tepkisi üzerine. Çünkü yani ben oyuncunun psikolojisine girdiğim müddetçe, işte ne canlandırıyorsa polis, doktor, avukat ya da başka bir şey, onun psikolojik dünyasını yaratabildiğim sürece sosyoekonomik şartlarında o insanın, e, karşı tarafa koyduğum seyirciden de o sosyolojik tepkinin ne olacağını bildiğim noktada daha rahat edebilirim. Yani bütün bunları da e, bir tepkime süresiyle yaratabilirsiniz. Yani e, çünkü hayat gözlemden ibaret. Kariyer diye bir şey, yolculuk yapmadım. Ben hayatta hep beni mutlu edeni seçtim. O bana kariyer getirdi zaten. Hani keşke diye bir şey yok ama keşke annemle daha çok vakit geçirebilseydim ya da e, keşke çocuklarım doğduktan sonra onlarla daha da çok vakit geçirebilseydim. Bugün hala diyorum yani e, demiyor değilim. Hani burada oturup e, çalışmak yerine, burada oturup röportaj yapmak yerine aslında gidip oğullarımla oynamayı tercih ederim bana sorsanız. Benim için hayatta bu daha önemli yani. Ben tanınıyor olmak ya da işte insanlara kendimi anlatmaktan ziyade, hani ben zaten bir film çektiysem, hani filmi zaten söyleyeceğim bir söz var ve onun için çekmişim. Yani gelip benimle konuşmanıza gerek yok. Film o sözü söyleyemiyorsa zaten ben hani başarısız olmuşum. Ama film o sözü söylüyorsa insanlar beni merak etmiyor. Yani merak etseler kamerayı kendime çevirir, kendim oynarım. Hani e, onu da deneyimlerim en azından ama öyle bir merakım yok yani. Dolayısıyla keşke dediğim noktalar hep kendi ailemle ilgili, kendi beni mutlu eden e, o çekirdek yapıyla ilgili durumlar yani.